Mu'in. İlla men tevella ve kefer. Her kim ki yüz çevirirse, sen nasihat ettin, söyledin, aktardın İslamiyet'i. Her kim senden bunu duyduktan sonra yüz çevirirse ve inkar ederse فَيُعَذِّبُهُ اللّٰهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرِ. En büyük azap, Allah'ın en büyük azabı onlar içindir. Sen niye kendini paralıyorsun? Niye üzülüyorsun? Niye sıkılıyorsun? En büyük azap onlar içindir. Allah'ımızın en büyük azabı nedir kardeşler? Ateştir. Cehennem, ateşten daha büyük bir azap yoktur. Hem bu öyle bir azap ki bitişi yok, sonu yok. Devamlı surette yenilenen bir vücut. Şu anki vücudumuzdan belki 1000 kat daha büyük bir bedene sahip olacağız cennette ve cehennemde. Daha kuvvetliyiz, daha güçlüyüz, daha fazla azap etmek için Allahü Teala vücudumuzu büyütecek. Ya da nimetlerden daha fazla nasipler olmak için cennette yine vücudumuz büyüyecek. Cehennemde azabın sonu yok. Devamlı surette eritiliyoruz. Tekrardan Allahü Teala bizi canlandırıyor, derimizi canlandırıyor. Bir daha azap başlıyor. Bu bitmiyor. Azapları hafifletilmez diyor başka bir Kur'an ayetinde. Azapları hafifletilmez. Kim senin sözlerinden, senin Kur'an'ından, senin kelimelerinden yüz çevirirse, kimin ayağı kayarsa, biliyorsunuz yollar çok kaygandır. Allah'a giden yollar çok kaygandır. İmam Rabbani şöyle der. Kalplerin ayakları vardır. Kayarlar. Kayarlar. Kalbin ayağı olur mu hocam ya? Kalp göğsün içinde, ayak, eli yok, ayağı yok. Hayır. Gittiğin yolda, o yürüdüğün Allah yolunda aslında kalbinin ayakları var. Kalbinin ayakları o yolda kaymazsa o da yürüyor demektir. Kalbin seni o yolda yürütüyor demektir. Seni evinden buraya bu saatte getiren, hanımından, çocuklarından, keyfinden, lezzetinden, nefsi lezzetlerinden ayırıp seni buraya getiren, şu ortama getiren kalptir. Kalbin istemezse 100 tane arkadaşın sana telefon açsa gelmezsin. Kalbin ayağı böyledir işte. Bu kalplerin ayakları kaymasın diye akıl ve ilim kalpten önde gelir. Aklı ilimle kuvvetlendirmezsen, teçhiz etmezsen, silahlandırmazsan kalp çok kolay bir şekilde kayar. Şimdi bir buz pisti olsa, bize de birer tane paten verseler, buz pateni. Hocam sen alim adamsın, o kadar kitap okumuşsun, binlerce insanın da hidayetine vesile olmuşsun. Sen kayarsın hocam ya, sen iyi kayarsın <laughs> deseler, bana gelseler. <laughs> O buz pistine bana kaykayları verseler, o buz patenlerini verseler. Kayabilir miyim? Hayır. Böyle bir eğitim almadım. Kendimi bu konuda geliştirmedim. Geliştirmediğim için ne kadar usta bir Kelime hafızı olsam da, Kur'an'dan ne kadar çok ayet bilsem de ayaklarım kayar ve düşerim. Bir tarafımı kırma ihtimalim yüksektir. Bunun eğitimini almadım. Allah yolunda gitmenin eğitimini almazsan kalplerin ayakları vardır. Kayar. Kayar. Düne kadar en büyük dostum, en büyük sevdalım, dava arkadaşım dediğin adam seni bir anda bir fetvanı beğenmediği için bırakır gider. Nefsine uymayan bir tane fetva. Ya sen hani dava arkadaşıydın, hani dostun, nasıl bırakırsın? Kalplerin ayakları vardır, kayar. Kayırmayacaksın. Kayırmamak için akıl ve ilim kalpten önde gelir. Bunu teçhiz edeceksin, dolduracaksın. Devamlı surette kendini geliştireceksin. Bu kadar bilgi bana yeter, bu kadar ilim bana yeter. Hocaların, alimlerin sözüne, nasihatine ihtiyacım yok. Hayır. Hepimizin nasihate ihtiyacı var. Ölünceye kadar da bu böyle devam edecek. Sohbet meclislerinde, ilim meclislerinde bulunmaya devam edeceğiz. Kendimizi devamlı surette geliştirmeye devam edeceğiz. Ölüm döşeğinde olsak bile oku bakalım ilimden bir şeyler diyeceksin. Yanındaki insana diyeceksin ki oku bana bir Yasin suresi. Yasin'i okuyacak, bitirecek. Tefsirine geç bakalım, bir iki ayetin tefsirini oku bana. Ölüm döşeğindesin da gideceksin az sonra. Ne yapacaksın ilmi? Beşikten mezara kadar ilim öğrenmek kadın ve erkek her Müslüman üzerine farzdır. Kimin sözü bu? Muhammed Aleyhisselam'ın sözü. Beşikten mezara kadar. Bak, ölüm döşeği değil, mezara kadar ilim öğreneceksin. Bulduğun her fırsatı değerlendireceksin. Ama sen bulduğun her fırsatı kumandayla değerlendiriyorsun. Tak, hemen kumandayla film açıyor. Tak. Bir şeyler yap, kendini geliştir. Müslüman kardeşim.